Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bir tane Tycoon'a girelim dedik. Neredesin Eymen?
Buradayım.
Tamam. Hadi Eymen de kendi yerine gitsin. Bu arada Eymen kim diye sorarsanız o benim kardeşim.
Merhaba arkadaşlar. Abi şurada abi kızıyor be.
Hadi. Arkadaşlar biraz kasabilir. Bizim Robux'umuz yok. Üf, arabalar fena düştü ha.
Abi ben gidiyorum kendi takımıma.
Arabaları aldık Eymen. Arabaları aldım ben. Kuruyoruz arkadaşlar. Baş.
Abi benim yerim nerede?
Bilmiyorum. Ama orada değil, orada değil, orada değil. Onu biliyorum. Arkadaşlar Eymen galiba kendi yerini bulamıyor. Reset çek aynen. Arkadaşlar benim telefonum biraz kasıyor. Ya, şurayı da alacağım arkadaşlar. Sonra Eymen ben şeyi bitirmek üzere.
Hı.
Ben yolları bitirdim. Şeye başlayacağım galiba.
Ay baksana.
Aha ben şehre başlayacağım. Ay şehir.
Dostum. Sen geçiyorum abi.
Eymen ben seni göremem ki.
Farkında mısın?
Nasıl geçtin?
Payam yüksekti. Sen de mi? İkimiz aynı işarettayız.
Ben senden daha ilerideyim Eymen. Biraz daha ilerindeyim ben senin.
Ben de.
Sen benden biraz daha geridesin Eymen. Senin 65 liran var, benim 126. Senin 82 falan. Benim daha fazla.
Abi azıcık bekleyen mi?
Olmaz.
Payım olsun de.
Ben yapacağım. Floor. Aha. Ben floor'u yaptım. Sen daha yeni yaptın. Floor'u. Benim içerim oldu. Sen daha yeni yapıyorsun. Ben ilk önce valı yapacağım. Çünkü hayvan lazım. Pet. Arkadaşlar bu oyun son zamanlarda çok fazla oynanmaya başladı arkadaşlar. Bayağı oynayanı var arkadaşlar.
Ben, ay ben çiftliğimden gidiyorum.
Ne oldu Eymen?
Bir sataşıyor takıma. Defolun gidin.
Üf Eymen ben bayağı şey yaptım.
Hırsıza. Hırsız. Ben duvarı kapattım.
Ben senden önce kapadım duvarı.
Ben hiç ona aymayacağım. Aysam mı?
Arkadaşlar
Lan!
Eymen müziği kapa. Telif korkusu. Benim bayağı bitmek üzere arkadaşlar. Heh, şuna arkadaşlar ben şunu da almam lazım. Benim hızlıca şunu da almam lazım. Eymen sen nerelere yapıyorsun?
Ben duvarı kapattım.
Gelsene benim buraya. Ben ilk hayvanı alıyorum.
Aşağı mı atayım? Hayır bismillah.
Eymen ne yapıyor?
Aşağı atladım.
Nereden?
Orada bir delik var ya.
Aha.
Oradan atladım gittim öldüm. Kendi
Senin kaç paran var? 392 lira mı var? Yuh. Benim senden az param varmış. Ama sen daha kediyi alamamışsın Eymen. Ben kediyi aldım.
Ben ayamadım.
Alabilirsin ama belki kediyi. Aha kediyi aldı. Yetiştin direkt bana.
Ben o kadar çok oyun ki yetişeyim.
Benim 16, senin 25 param var. Uf, çok hızlı artıyor para. Ama benim senden her zaman daha bir tık daha üstün param oluyor. Ben köpeği alacağım.
Ben.
Senin daha paran yeterli değil. Benim de yeterli değil ama benim yine 150, senin 140'larda. 170, 169, 177.
<gasps> Ben de aynı anda.
Ben aldım. Benim galiba senden daha fazla param var Eymen. Aynen benim daha fazla.
Ben azıcık bekleyeceğim paramı oyuncusun. Sen ne bilirsin? Abi sen bu kafesi mi açamadın? Bunda tavşan geliyor.
Eymen benim senden 1 lira her zaman farkı mı? Nasıl? Senin nasıl 101 liran vardı, benim 100 liram var? Sen parada üstünlük sağladın. Bu niye sen benden önce alabilirsin? Tavşan. Aha.
Ben senden önceydim değil mi?
Yo, aynı anda aldık.
Aa, ne güzel tavşanmış. Köpek de var.
Arkadaşlar benim biraz telefonum kasıyor.
Çıkacak mısın? Çıkma.
Çıkmayacağım, videodayız Eymen.
Sakın arkadaşlar. Neden? Sakın ayrılmayın.
Hamster kafesi. Arkadaşlar Eymen'in hala benden biraz daha üstün parası.
Ay arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar bu Tycoon'u belki bitiremeyebiliriz ama bilmiyorum.
Ben sahipsiz çocuk.
Arkadaşlar ben biraz geliştirdim burayı. Üst katı yaptım. Böyle arkadaşlar. Burada böyle deve mi lama mı tam anlayamadım hayvanlar var. Bir de burada galiba papağan ama bilmiyorum. Arkadaşlar yoruma tüm hayvanların isimlerini yazar mısınız? Çok mutlu olurum. Merak ediyorum. Arkadaşlar Roblox çekerim ama biraz kastığı için çekmiyorum açıkçası. O yüzden yarısını videoyu keserek oynuyorum. Çünkü keserek yaparsam daha rahat olur. Ve arkadaşlar videonun burada sonuna gelmeyeceğiz ama birazdan videonun sonuna geleceğiz. Başka kata çıkmayacağız arkadaşlar. Bu diğer Tycoon'lar gibi arkadaşlar. Bazı Tycoon'larda oyunu tekrardan oynamanız gerekiyor. Bunu da yapmayacağız arkadaşlar. Bu videoda bazı hayvanları göstermek istedim. Mesela hamster, kedi, köpek, tavşan. Onları göstermek istedim. Bir de şu hayvana bakalım arkadaşlar. 400 lira biriktireyim ben hemen. Arkadaşlar bu oyunun bir bug'ını buldum ben. Şuradaki uçurumdan atlarsanız size beleş 200 lira veriyor. Bu hileyi unutmayın yani bak. O yüzden bu oyunu oynarsınız o hileyi yapın. Bak. Hadi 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 şu hayvanı da gösterelim. Tak para geldi. Arkadaşlar aha zürafa.
Ben de seni oynayayım.
Kardeşim de yanımızdaydı. Konuşmadım. Ama onun bir çıkması gerekti değil mi Eymen?
Hı hı.
Sonra ama şimdi tekrardan girdi arkadaşlar.
İşim vardı da arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şunu da alalım. Eymen. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tak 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 tak. Hadi hadi hadi.
Abi ben senin de ne kadar çok param olmuş.
Hadi. Eymen. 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 Ay, arkadaşlar ikinci lama niye gözükmüyor? Acaba niye gözükmüyor ya?
Niye gözükmüyor acaba? Lama gözükmüyor. Ay lama diyorum, zürafa. Arkadaşlar o zaman videonun yavaştan sonuna gelelim. Daha çok Roblox istiyorsanız bol bol like atıp abone olmayı unutmayınız. Çan işaretine benzer şeye basarak açacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu videoya 3 like gelirse başka bir tycoon daha çekeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.